Arkadaşlar, bir cihaz nasıl imha edilir ya da kurtarılır diye bir çekim yapıyorum. Bu telefon bir saat içinde şarjı biten bir telefon. Bir de elimden düşüp ekranda kırılınca, ekranın şu köşesi kırıldı. Şöyle göstereyim. Şu köşe kırılınca ben de bunu daha fazla işe yarasın, hiç olmazsa kamera kayıtları çekerken e, bunu kullanırım düşüncesiyle şöyle bir şey yaptım. Burada görüldüğü üzere tabi bunu sökerken parçaladım. Ekranı daha fazla dağıtmayayım diye arkadan e, şuradaki yerden e, falçatayla yavaş yavaş ince bir şekilde geçiş yaptım. Bunu ısıtıp da çıkarabilirmişim. Ama e, öyle bir şey bilmediğim için bu şöyle bir kırıldı. Önemli değil. Mühim olan şuradaki bütün gördüğünden vidaları hepsini tek tek çıkartarak şuradaki plastik aksam çıktı. Alttan şurada görülen pile ulaştım. Pilin şurada bir jackı var. Şu sarı olan yerde. Onu takip ederek şuradan iki adet uç var. Bir eksi bir artı olarak. Onlar da e, alüminyumla e, bağlantı yapıldığı için alüminyum küçük e, şey diyebiliriz. E, ne derler ona? Teneke parçası ya. Alüminyum bir teneke parçası. Onun için ayrıca özel bir e, karışım kullanmak gerekiyor lehimlemek için. Ben onu zaten e, olacağından emin olmadığım için direkt olarak e, kabloyu soydum. Etrafından çevirdim. Bantla güzelce yaptım. Sonra silikonla sabitledim. Şuradan da kabloyu dışarı çıkardım. Şuradan çıkan da deneme amaçlı elimdeki bulunan mevcut on sekiz altı yüz elli pillerde bir adet de T P kırk elli altı ile bağladım. Bu bir saatlik, e, bir saat içinde dahi e, durmayan cihaz hemen e, pil kontrolüne girince on yedi saat on dokuz dakikalık yüzde kırk dörtlük bir e, ne derler şuna, batarya e, gücü olarak önüme çıktı. Yani amaç neydi? Bu telefonu işe yaratabilir miyim diye. Evet, işe yaradı.